Razveri olayı bin dokuz yüz elli beş. Kütahya'nın Davulcubaba köyünde elli haneden birinde oturan Selime Razveri, kardeşi Nüksüm Divan'ın kendisine yazdığı bir mektubu bulur. Mektupta Nüksüm Divan kardeşine kızdığı için düğümünü bağlattığını ve ona hersakas büyüsü yaptığını söylemektedir. Bir süre sonra Selime Razveri'nin başına ifrit gelir ve kendisini rahatsız etmeye başlar. Ayrıca kadın evinin içinde ammar türü cinlerin fısıldaşmalarını da duymaya başlar. Bunun devam etmesi sonucu yetmiş yaşındaki Selime Razveri delirmeye başlar. Bir süre sonra adı köyde Deli Arnavut olur. Razveri cinlerin kendisinin üstüne daha da gelmesiyle polise ve bir büyücüye haber verir. Polisler bir şey yapamayacaklarını söyler ve giderler. Büyücü Razveri'nin yanına gelince ilk olarak geçmiş olsun, derdiniz büyük, görüyorum ki demiş. Sonra Razveri'nin isteği üzerine ifritleri ve ammarları evden atmış. Her şeyin bittiğini düşünen Razveri köyden taşınır ama yolda şehre giderken ölür. Ölüm nedeni kesinleşmemiştir. İlk olaylar bin dokuz yüz elli dokuz. bin dokuz yüz elli dokuz yılının Mart ayında, yani Razveri'nin ölümünden dört yıl sonra ilk olay oldu. O gün köyde yaşayan Sebile Seher Yurttaş kalp krizi nedeniyle ölmüştü. Kaskatı kesilmiş beden toprağa defnedildi ve hoca vaazlar verdi. Yurttaş'ın yakınları üzüntüye boğuldu. Mezarlık kamera kayıtları. yirmi üç kırk yedi. Sebile Seher Yurttaş'ın mezarının yanına mezar bekçisi gelip dua ediyor. yirmi üç elli bir. Mezar bekçisi olan Hayati Kusursuz duasını bitirdi ve mezarın yanından çekildi. yirmi üç elli iki. Mezar bekçisi Hayati Kusursuz daha kameranın kadrajından çıkmadan sağ taraftan ikinci bir Hayati Kusursuz sureti geçiyor. sıfır bir on dokuz. Mezarlıktaki bir ağaç kendiliğinden alev alıyor. sıfır bir yirmi bir. Hayati Kusursuz hemen köy meydanına çıkıp yangını bildiriyor. sıfır bir otuz bir. En az yirmi erkek bayanların getirdiği suyla yangını söndürmeye çalışıyor.
sıfır bir otuz beş İtfaiye ekibi geliyor ve yangını söndürüyor. Cami olayı bin dokuz yüz altmış. Yangının üzerinden bir yıl geçti ama yangının nasıl çıktığı anlaşılamadı. Bunun üzerine kamera kayıtları yangın gününden önceki ve sonraki günleri ve yangın gününün tamamını polis ekipleri inceledi. Yangın gününden önce bir buğulaşmaya rastlandı. Yangından sonraki günde bir buğulu çıkmadı. Ama yangın gecesi Hayati Kusursuz'un kendisi dışındaki suret incelendi ve montaj olmadığı bulgusu yapıldı. Dosya askıya alındı. Köyün camisinin hocası Necdet Sergeç bu kayıtların üzerine köyde suret değiştirebilecek güçte olan bir cin olduğunu söyledi. Ne tür olduğunu bilmese de cinin tehlikeli olabileceği kanısına varıldı ve Necdet Sergeç bir konuşma yaptı. Köylülerden birinin amatör kamerasıyla yaptığı kayıtta Necdet Sergeç şunları söylüyordu. Davulcubaba köyü halkı, başımızdan geçen olayların bir açıklaması yok. Sadece Allah'a sığınabiliriz. Köyün erkekleri olarak Allah için bir namaz kılalım. Bize yardım etmesini dileyelim. Erkekler bu öneriyi kabul etti ve öğle namazından sonra bir şükür namazı kılınması kararı alındı. Namaz vakti geldiğinde kadın ve çocuklara dışarı çıkmamaları uyarısı yapıldı. Hatta camdan bile bakmamaları konusunda uyarıldılar. Erkekler namaza durdu. Yarım saatlik namaz ve dua eşliğinde yardım çağrıları yükseldi. Namaz ve dualar bitince dışarı çıkıldı. İlk şok dışarı çıkıldığı gibi yaşandı. Cami binası sanki kırk yıl bakım yapılmamış gibi eskiydi. Bir anda hiçbir şey bu kadar eskiyemezdi. Hoca da dahil olmak üzere herkesin kanı donmuştu. bin dokuz yüz altmış yedi yılında yaşananlar. Olayların iyice arttığı bu yıl içinde şunlar oldu. on üç Ocak gece sokaklarda fısıldamalar duyulmaya başlandı. on dokuz Şubat gece sokaklarda kahkahalar duyulmaya başlandı. otuz Mayıs sokaklarda duvarlara Allah, Rab gibi yaratanı anlatan yazılar bilinmeyen kişilerce yazıldı ve sonrasında üzerine çarpı işaretleri konuldu. dokuz Aralık Fehmi Günaydın adlı köy sakini odunluğa giderken odunluk kapısına yaslanmış bir karaltı gördü. on Aralık Fehmi Günaydın tuz ruhu içerek intihar etti. on bir Aralık Fehmi Günaydın kaldırıldığı köy sağlık ocağında hayatını kaybetti. on üç Aralık şok eden olay. Bir gün önce toprağa verilen Fehmi Günaydın sokak yazılarının en çok olan yerinde durup kahkaha attı. yirmi dokuz Aralık Fehmi Günaydın'ın mezarı açıldı. Mezarın boş olduğu göründü.
otuz Aralık Polis bir aylığına akşam beşten sonra dışarı çıkma yasağı koydu. otuz bir Aralık Bir polis memuru ortadan kayboldu. bin dokuz yüz doksan bir Araştırmacılar köye gelir. bin dokuz yüz altmış yedi yılından bu yana hiçbir olay yaşanmayan Davulcubaba köyünde neler olduğunu merak eden bir grup araştırmacı köye gelir. Her yer araştırılır, sokak yazıları ve eskiyen camiye bakılır. Araştırmacılar sonuç olarak köyün cinli olduğunu söyler. Sokak kamera kayıtları şöyledir. Saat sıfır bir. Gecenin bir vakti araştırmacılar gece son araştırmalarından dönerken birden karşıdan köy muhtarı Erdinç Sak yürüyerek onlara yaklaşır ve konuşmaya başlarlar. O sırada birden muhtar Sak Selimcan'a tokat atıyor. Selimcan ne olduğunu anlayamadan yere yıkılıyor. Serpil Gaye ve Münevver Şensoy ise kaçmaya çalışıyor. O sırada kadrajdan çıkıyorlar. Arkalarından da muhtar Sak gidiyor. Ertesi sabah araştırmacılar aranıyor ama bulunamıyor. Kamera kayıtlarını gören polisler Muhtar Sak'ı tutukluyor. bin dokuz yüz doksan iki. Bir yıl önceki olaylar yüzünden tutuklanan Muhtar Sak hapishanede öldü. Yeni muhtar Şaban Kal oldu. Mart ayı. Köy halkından iki çocuk ormanın yakınlarında oyun oynamaya gitmiş. Sabah yedide evden çıkan çocuklar havanın kararmasına rağmen eve dönmemiş. Çocuklar için arama ekibi gönderilmiş. Haziran. Arama ekibi arama yaparken çevreye aniden sis yayıldı. Arama ekibi kayboldu. Bu olaylar nedeniyle köyden çoğu kişi taşındı. Köyde dokuz hane kaldı. Haberci H B bin dokuz yüz doksan üç. Muhabir H B çekim yapmak amacıyla Davulcubaba köyüne geldi. İki haftalık çekiminde hiçbir şey kaydedemedi. Nisan ayı. H B dönmeden önce bir çocuğa kamerayı verdi ve çocuk kayıt yaptı. Mayıs ayı. Çocuk ve ailesi ölü bulundu. Soruşturma başlatıldı ve soruşturma yöneticisi intihar etti. Yöneticinin kızı çarpıcı açıklamalarda bulundu. Soruşturma ile birebir ilgilenen Kütahya Belediyesi soruşturmayı kapattı. Olay nedeni olarak şu yazıldı. Türü belirlenememiş cinler tarafından köye baskı yapılmıştır. Olay sonucunda otuz dört kişinin ölümüyle köy boşaltılmıştır. Hikaye bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videolarımı paylaşarak daha geniş kitlelere ulaşmamı sağlayabilirsiniz. Hoşça kalın.